Brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in
Bu yıl normal olmaktan çok uzaktı.
slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in
Randevularını iptal et ve grup sohbetlerini sessize al.
the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb.
Arkadaşlar bakın. Bunu inanın hatırlamıyorum. Ama ben bazen böyle çok uyku tutmadığında ve ertesi gün yoğun işim varsa ve uyumam gerekiyorsa açıyorum böyle orman morman <laughs> sesi, tamam mı? Böyle cik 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 ra, ra. <laughs> Bir bakıyorum uyumuşum. Çünkü niye? Seviyorum abi orman işini. O doğa sesi vesaire. Bu şimdi direkt böyle pat diye çıkınca bir anormal oluyor ama. Yukarıdan Ahmet dinliyor galiba. Neyse bu yani. Hani hatırlamıyorum çok fazla ama genelde uyku tutmayınca o sinirle açıyorum bunları. En çok da bunu açmışım. Orman sesi yazdığım şey.